Yepyeni bir mukbang videosuna hepiniz
Tam ben ağzımı doldurdum söyleyecektim arkadaşlar. Ağzım böyle açıkta kaldı.
hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün önümüzde noodle'larımız var.
Yaş pastamız var.
En sevdiğim yiyeceklerden birisi arkadaşlar. Noodle'a bayılırım.
Şimdi noodle'a başlamadan önce ben diyorum ki şu pastayı da bir dilimleyip koyalım tabaklarımıza. Pastadan da bir noodle bir pasta almak istiyorum. Bugün mükemmel konumuz var.
Arkadaşlar bugün annem pasta keserken ben de bir kısa bahsedeyim.
Evet.
Survivor bildiğiniz gibi başta da hep Survivor'ı izliyoruz. Ve bugün Survivor favorilerimizi kim şampiyon olacak? Ee, kimden ne umduk, ne bulduk?
Aynen, aynen. Çok e, şaşkınlıklar içerisindeyim zaman zaman da.
Aynen. Şimdi anne ben sana bir soruyla başlıyorum hemen.
Başla.
Sen şu an Survivor'da kimi tutuyorsun? Çünkü performansları gördük.
Ya açıkçası biz e, diğer Survivor Mukbang'da benim şeylerim tuttuğum kişiler vardı.
beş bölüm falan izledik arkadaşlar biz. Hı. Evet.
Yani hala da arkasındayım ama bir ümit belki olur diye.
Evet, kim o? Ben arkadaşlar kısaca söyleyeyim. Annem biraz çok şey yaptı. <laughs> Söylemedi kendisi. Benim favorim Avatar Atakan.
Hı.
Ama Adem Kılıççı'yı bekliyorum ben şu an. Adem gelince o zaman belli olacak. Benim net favorim.
Ya ben e, Avatar Atakan demiştim.
Hı hı.
Kızlardan da Nagihan demiştim. Hala da Atakan'ın arkasındayım ama Adem Kılıççı'yı görmedik daha.
Aynen, Adem sakat arkadaşlar ve bir türlü geri dönmedi.
Yani performansını bir türlü göremedik. Ne zaman gelip oynayacak onu da bilmiyoruz. Karşı takım hiç umduğum gibi çıkmadı. Karşı takım mükemmel.
Biz dedik ki e, ünlüler net olarak arkadaşlar hani gönüllülerden önde gelir. Hep biz öyle düşündük açıkçası arkadaşlar.
Hı.
Ama şöyle bir şey var. İlk üç oyunu zaten direkt gönüllüler aldı üç sıfır.
Evet.
Biz o ara şoke olduk yani. Hiçbir oyun alamamaya başladılar ama toparladılar şu anda. üç oyundur falan kazanıyor.
Karşı takımda bir kişi beni çok şaşırttı.
Beni Batuhan şaşırttı bu arada arkadaşlar.
Hı.
Yani Batuhan şaşırttı. Niye Batuhan şaşırttı derseniz. Şimdi Batuhan daha böyle kibar. Daha naif ve şöyle bir şey. Genelde arkadaşlar Batuhan nasıldı biliyor musun? Böyle milletin yüzüne değil de röportajda daha böyle bir sert konuşuyordu.
A evet.
Ama bu sene biraz daha değişmiş Batuhan.
O ağacın dibinde çok şey keskin haşin Batuhan'dı önceden.
Ama şimdi arkadaşlar artık arkasında Avatar Atakan da var şu anda. Hani bildiğin gibi. Daha sert bir Batuhan izliyoruz. Ve iyi performansı bu arada.
Batuhan sanki bu sene bana <clears throat> Atakan'dan bir cesaret alıyormuş gibime geldi. Ya da onu e, kendine idol edinmiş gibi geldi. Sadece Batuhan'ın değil. Karşı takımdan mesela hmm, Anıl,
Anıl çok sert mesela. Hep arkadaşlar TikTok'ta ben görüyorum.
Berkay,
Herkes Anıl'ı paylaşıyor.
Berkay bu da mesela sert.
Berkay mı? Berkay kim ya? Berkan var, onu mu diyorsun?
Hmm, Berkay.
Berkan Berkan.
Berkay şu olanın ismini bir ezberleyemedim. Senin şu ana kadar böyle performansından şaşırdığın bir yarışmacı var mı?
Hikmet. Hikmet'i ben şey yapmadım.
Şaşırdım bayağı. Bu kötü geldi bana.
Evet bak Hikmet dedin aklıma geldi.
E, şimdi gönüllüye girelim.
Biz ne dedik?
Orada çok konuşacak şey var. Ha.
Biz ne dedik? Hikmet dedik ki parkurları kırar geçirir, yakar yıkar.
Aynen. Atakancılar rakip olur dedik.
Rakip olur dedim. Hatta ben dedim ki Adem Kılıççı ile Atakan'a rakip olur dedim.
Hı hı.
Hikmet hiç umduğum gibi çıkmadı.
O büyük ihtimal şeyden arkadaşlar. Hikmet sakatlandığı için eski performansına geri dönememiş.
Biraz korkuyor bence parkurlardan.
Ya korkuyor ama hep de sakatlanıyor. Adam şanssız yani biraz.
Evet, şeyler de başından eksik olmuyor adamın. O biraz onu şey yaptı. Cesaretini kırdı bence.
Aynen. Gönüller takımında net olarak arkadaşlar.
Hı.
Performans açısından değil de adayı karıştırmak açısından benim e, açıkçası nasıl diyeyim? Şimdi sevmediğim demeyeyim de hiç davranışlarını iyi bulmadığım birisi var.
Hı.
Yasin.
Yasin.
Ya inanılmaz şekilde gerçekten en başından beri hep şu şekilde adam. Ya ne olsa adam diyor ki ben karşıyım diyor. Yok ben bilmem neyim. Böyle bir sorun çıkartmalar. Adam havada uçan kuşla kavga etmeye başladı yani.
Yasin'in çok Yasin'in çok gereksiz ve yersiz çıkışları var.
Aynen.
Yani hiç kimseyi bulamasa kendi kendine kavga ediyor.
Hı hı.
O çok rahatsız edici bir durum. Oradaki yaşayan insanları da rahatsız eder.
Aynen.
Yani bu gereksiz çıkışlarda, gereksiz triplerde mi desem, böyle bir hallerde hiç hoş değil o haller.
Ya biraz fazla aynen. Aynen. Anıl da çok sinirli.
Anıl da çok gereksiz e, agresif, agresiflik mi derler?
Çok agresif aynen.
Onda ünlülerden dersen Atakan yine aynı Atakan. Atakan'da değişen bir şey yok.
Aynen.
Atakan'ın sadece bu sene biraz performansı düşük. Onu da eminim toparlayacak.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar. Mesela gönüllerde Ardahan var. Hmm, Ardahan değerlendirmek.
Ardahan ben diğer şeyde Mukbang'da demiştim ki banko sayı.
Hı. Ama ben Ardahan'ın davranışlarını iyi bulmuyorum.
Garanti sayı.
Hep Yasin'in yanında.
Davranışları hoş. Davranışları hoş değil. Kendi böyle çok özgüvenli biri değil yani.
Mesela ya şu, hmm, şimdi şöyle bir şey var. Bir kere neyse Anıl'la kavga etti bu, tamam mı?
Hı.
Ya Anıl yani adama bildiğin şey de yani kötü davrandı.
Hı.
Ya beş dakika sonra Ardahan geliyor Anıl'a sarılıyor. Anıl oyunu aldınca. Yani yemin ederim hayatta benim yapmayacağım davranış, Ardahan davranışları.
Hı.
İnanılmaz şekilde böyle bir e, ne bileyim ya.
Onda da özgüven eksikliği çok. Böyle kendine has bir şeyi yok. Yani duruşu yok.
Yani.
Bilmiyorum. Kendi duruşu öyleyse normalde de iyi değil bence. Biraz kendini toparlaması lazım.
Ya hayır. Seviyoruz ama. Yani şey böyle olaylarda falan hani ha biraz da sen de sert ol be. Ha biraz hakkını koru be.
Hayır bu sene performansı da iyi.
İyi performansı aynen.
Kötü değil. Yani çıkıyor sayısını da alıyor.
Yeniyor yani. Aynen. Bir kere hatta Atakan'ı ikide iki yendi yani. Tabi ona bakmamak lazım ama genel olarak iyi Arda.
Yani alıyor. Sayısını alıyor mu alıyor.
Ama yine garanti sayı diye bakıyorum ben. Yani mesela Anıl'la Ogeday. Şimdi şöyle bir şey var.
Arkadaşlar bizim son izlediğimiz bölümde yeni yarışmacılar geldi.
Evet.
Nisa, Yunus Emre Gönüllüler takımına, Ünlüler takımına da Perviz ve Ayşıl geldi.
Hmm.
Gönüllülerin yedekleri bence çok iyi.
Süper.
Yunus Emre ile Nisa bayağı iyi oldu ama ünlülerin yedekleri nasıl derseniz ünlülerin ihtiyacı var mıydı? Ünlülerin ihtiyacı yoktu bir kere.
Hmm.
Onu ben bileyim. Çünkü niye derseniz ünlülere Ayşıl geldi arkadaşlar.
Ünlülere bir tane garanti sayı geldi arkadaşlar.
Ya zaten beş tane atlet var. Bak Birsen var, Sema var, e, Nagihan var, Merve Aydın var, Elif var. Yani bunlar hep iyi yarışmacı. Ama Ayşıl geldi. Ayşıl zaten her, her oyuna garanti biz iki sıfır geride başlıyoruz. Biz ünlüler tutuyoruz.
Ayşıl, Ayşıl karşı takıma garanti sayı oldu.
Gerçekten Ayşıl'ın bir an önce elenmesi lazım.
Aynen.
<laughs> Şu anda
Yani kızlardan kafadan nereden baksan dört sayı Ayşıl'dan gidiyor.
belki bu video yayınlandığında Ayşıl elenmiş de olabilir. Bu arada onu da söyleyeyim yani.
Olabilir.
Ama bizce şu an Ayşıl en güçsüz isim.
Olabilir.
Genel olarak iki takımın en güçsüz ismi şu an Ayşıl. on beş yıl önce katılmış arkadaşlar. Ondan dolayı bilmiyoruz.
Perviz ben açılır diye düşünüyorum. Perviz iyi.
Ya bence Perviz'e de şu an ihtiyacımız yoktu bizim ama.
Yani ilk gelmesine rağmen. Vardı vardı. Perviz bir kere şu an performans olarak Sercan'dan da iyi, Mert'ten de iyi.
Yok. Adam Kılıç'ı geri dönerse bizim Perviz'e ihtiyacımız kalmayacak. Ama o yine iyi arkadaşlar. Yani Perviz iyi mesela. Ha, şimdi gönüllüye gelen var. Onlar önemli. Yunus Emre geldi. Yunus Emre tam bir e, ortalık karıştıran biraz.
Evet, Yunus Emre'nin de çok gereksiz çıkışları var. Yersiz.
Mesela şöyle bir şey. Mesela herkes paylaşıyor genelde.
Al birini vur ötekine. Yasin'in bir değişik modeli o da.
Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela Batuhan'la kavga etti en son.
Evet.
Batuhan diyor ki ya kardeşim bir sus ya diyor. Tamam, o da diyor ki bana kardeşim deme diyor. Bana Yunus Emre de diyor. Halbuki onun on dakika öncesinde TikTok'ta paylaşmışlar bunu.
Hı.
Orada Batuhan Yunus Emre hoş geldin diyor seçerken.
He.
Yunus Emre çıkıp diyor ki hoş bulduk kardeşim. E sen kardeşim diyorsun.
He.
yirmi dakika sonra oyunda da yok bana niye kardeşim diyorsun sen diyorsun.
Ha, parkurun başına gidince niyeyse bir değişiyor bunlar.
Ya dediğin lafı bir kere sen yutuyorsun zaten orada, anladın mı? Bence bu sene en büyük olay Nisa'nın gelmesi, biliyor musun? Nisa gelince bir tane TikTok'ta şey gördüm ben. Hep TikTok'tan görüyorum çünkü bayağı paylaşıyorlar arkadaşlar. Belki bunu izleyen kişiler de paylaşıyordur TikTok'ta böyle şeyleri.
Hı.
Nisa'nın gelmesiyle bugün Survivor iki bin yirmi ikinin şampiyonu belli oldu diye bir tane şey buldum ben.
Hı. Hı.
Nisa geldi. O gelay ilk oyunda inanılmaz performans yaptı.
Evet. O Jedi evet.
Nisa'nın geldiği ilk oyunda.
Uçtu o Jedi bildiğin parkurları kırdı.
Yani bayağı iyiydi arkadaşlar. Çünkü e, bildiğiniz gibi Aşk-ı Memnu'ya döndü biraz olay. Nisa'nın olayında.
<laughs>
Şimdi Sercan Nisa'yı seviyor. Tamam şu an evli ama.
Hı.
Sercan Nisa'yı seviyordu önceden. Tamam mı?
Evet.
Barış'la Nisa eski sevgiliydi. <laughs> e, Ogeday'la Nisa da yeni sevgili.
Hmm. Evet.
Ya şu an dördü, dördünün mesela sürgün adasına ettiğini düşünsene be.
Nisa da bir renk kattı Survivor'a. Zaten performans olarak da süper.
Nisa'nın gelmesi Gönüller takımına inanılmaz bir güç oldu bence.
Evet.
Çünkü niye dersen Nisa o kadar hızlanmış ki. Ben o kadar önceden onu bilmiyordum. İyi ya, performans gayet iyi.
Nisa önceden de iyiydi de bu sene çok daha iyi geldi bana.
Yok. Ben bu kadar iyi olacağını beklemiyordum ama şu an bayağı hızlı. Atletlerle yarışıyor bir de yani.
Evet. Nisa ne? Sporcu mu? Yani tam olarak atlet değil. Herhangi bir spor dalı yok herhalde.
Ne orasını şimdi çok bilmiyorum ama Nisa alakalı.
Ama performansı çok iyi.
Aynen.
Enerjisi de çok iyi.
Enerjisi de güzel aynen.
<laughs> Enerjisi çok komiğime gidiyor.
Nisa. Bak mesela Nisa benim en sevdiğim kadın yarışmacılardan bir tanesi.
Evet.
Adayları sayayım ben de.
İlk birinci adayı söyle.
Avatar Atakan, Ogeday, Anıl Batuhan. Dördü. Bir de Adem. Beş.
Hayır hayır. Son şu finalde Adem Kılıççı'yı görmedik.
Adem geri dönecek çünkü. Evet.
Adem Kılıççı gelir. Karşı takımdan e, Anıl falan yener o kesin de. Ogeday'ı yener mi bilmiyorum. Ogeday kesin final koltuğunda oturur.
Ya niye? Ogeday çok mu garanti? Adem, Adem ben tutuyorum yani.
Garanti.
Adem bayağı şey sağlam.
Adem eğer e, o şampiyon olduğu senedeki gibi böyle bir performans gösterirse Ogeday'ı da yener.
Hı hı.
Bence e, şampiyonluk koltuğuna eğer Atakan kendini geliştirmezse, böyle giderse şampiyonluk koltuğuna son ikide Ogeday'la Adem Kılıççı'yı görüyorum.
Evet.
Eğer gelir Adem Kılıççı da yine eskisi gibi estirirse
Atakan final kalamaz yani. Senin fikrin. Vay be.
son iki koltuğa kalmaz.
Vallahi bu sene sonraki koltuk biliyor musun? Çok önemli.
Aynen.
Bak kadınları sayamadık bile. Neden derseniz. Çok güçlü erkekler var.
Evet. Kadınlardan da aslında kalacak kişiler var. Niye? Nagihan kalabilir.
Kim hak ediyor biliyor musun?
Kim?
Elif hak ediyor.
Elif.
İnanılmaz iyi yarışıyor.
Elif bu sene fırtına çıktı. Elif çok iyi performans gösteriyor.
Yani belli ki Survivor'ı isteyerek gelmiş ve çok iyi yarışıyor bence.
Hmm.
Hem hızı iyi hem adada anlaşması falan iyi.
Aynen.
Elif bayağı kısacağız.
Nagihan'da da biraz e, kavgacı bir yönü var.
Hmm.
Kavga zaman zaman çıkarıyor da ama haklı yere kavga çıkarıyor bence.
Ben seviyorum onu. Hadi onu seviyorum.
Haksız yere de değil yani.
Hı hı.
Bazı şeyler için kendini savunuyor. O, o yerli bir kavga.
Şimdi bak. Biz Sema'yı Aycan'ı konuşmadık. Niye derseniz şu anda bizim izlediğimiz tarihte Adem, Sema, Aycan yok.
Evet. Üçü, üçü, üçü yok.
Nerede bilmiyoruz.
Üçünün hakkında hiçbir bilgi de yok. Yani böyle konserlerde falan e, hiç Acun Ilıcalı da açıklamıyor yani.
Hı hı.
Şu zaman gelecekler, tedavileri şöyle sürüyor, böyle sürüyor diye bir açıklama da yapılmadı. O yüzden aslında meraklar da içerisindeyim. Yani ne oldu bunlara?
Aynen.
Ne yapıyorlar? Gelecekler mi? Dönecekler mi Survivor'a geri?
Dönerler bir şey olmadı ki. Dönerler yani.
Dönerler. İnşallah. Dönseler de ben bunların içerisinden o diğer ikisinin performansını gördük de kızlardan. Adem Kılıççı'yı görmedik.
Hı.
Açıkçası çok aşırı merak ediyorum Adem Kılıççı'nın performansını.
Ben de.
Eski Adem gibi olacak mı acaba?
Mesela Hikmet sakatlandı daha yavaş ama Adem'in öyle olacağını düşünmüyorum ben.
Eğer Adem de Hikmet gibi çekinerek girerse parkurlara bu sene eskisi gibi olamayabilir.
Ya o ilk başta olabilir biraz. Hı hı.
Adem net kazanacak. Bu arada şöyle bir şey var. Atakan'la Hikmet arasında bayağı bir olay var.
Bir anlaşmazlık var.
Atakan neler neler dedi var ya. Yani de seviyesiz, saygısız. Berkan'a diyor ki Atakan çok sert, aynen.
Atakan bu sene çok meydan okuyor.
Ben seviyorum ha. Atakan'ı seviyorum.
Aynen.
Çok sert. Diyor ki Berkan'a diyor bunu. Hikmet'i diyor uslandırın diyor. Terbiye edin diyor. Yoksa onu terbiye ederim diyor. Çok sert gerçekten.
Onu, onu neden dedi anlamadım ben. Hikmet ona ne yaptı ki?
O Hikmet'e şimdi tek bir şey, tek bir oyunluk değil. Önceden de hani yani Hikmet'in davranışları biraz tahrik ediyor büyük Atakan falan. Atakan öyle şey gelemiyor.
Hmm. Tahriklere çok fazla gelemiyor.
Hı hı.
Atakan'ı seviyorum. Renkli bir kişilik.
En son ne oldu biliyor musun? Batuhan ve Berkan tartışıyor.
Evet.
Hikmet geldi. Batuhan'ı omuzundan hani böyle tuttu.
Hmm.
Temaslı şeyle itmeye başladı şu an. Hani, hani gönderiyor bizim tarafa. Arkasından Atakan geldi. Atakan da Hikmet'i tutmadı. Ondan sonra arkadan Barış geldi. Barış'ın da eller arkada, tamam mı? Hikmet'in şu mesafeye, yani şu mesafeye bir önünde duruşu var. Barikat gibi Bar- Batuhan'ın arkasında. Şimdi onu mesela adada konuşuyorlar. Batuhan diyor. Ben diyor Hikmet ben tutuyordum. Bir baktım Hikmet yok. Atakan almış Hikmet'i çünkü. Orada bayağı güzeldi bence yani.
Bence bu sene Barış'la Batuhan'a Atakan'dan dolayı bir cesaret gelmiş.
Hı.
Ben onların cesaretini Atakan'a bağlıyorum. Böyle bir ayrı bir cesaret gelmiş her ikisine de.
Hı hı.
Ee, Batuhan'ın zaten bu sene performansı iyi. İyi de sayılar alıyor. Yani Atakan'ın alamadığı sayıları Batuhan alıyor şu an.
Batuhan da iyi ya.
Batuhan'ı diyorum zaten.
Hı, aynen Batuhan iyi, doğru.
Hmm.
Ben de öyle düşünüyorum. Batuhan bayağı iyi arkadaşlar. Şöyle bir şey ben keşfettim. Karşı takımda olaydan olaya atlıyoruz var ya.
Evet. Evet. Olaylar çok maşallah.
Anıl, hı, Anıl kendi sayı alamayınca takım kazansa dahi umurunda değil. En son Nisa'nın geldiği ilk oyunda arkadaşlar bildiğiniz gibi Oge'de mükemmel performans yaptı. Ben dedim yani sevgilisinde gazıyla şimdi iyice bir şey oldu.
Evet.
İşte o gün mesela yarışmayı en son Ogeda'yla kazandılar.
Evet.
Gönüllüler yapıyorlar. Anıl'ın var ya hiç alakası yok. Yani dönmüş öyle yüzü asık.
Ben hayır.
Hepsi öyle bir coşkulu seviniyorlar.
Ben Anıl'ın sayısı, kendi sayısını alamamaktan çok en çok da neye bence bozuldu.
Neye?
O Geday'ın onun e, yerine geçmesine
Üstüne çıkmasına. Şu ana kadar mesela Anıl en en güçlü hani rakip, yani gönüllerin en güçlü adamı Anıl'dı bence.
estiriyordu. Gönüllülerin garantisi e, Anıl'dı. O Geday, o Geday böyle sert bir dönüş yapınca sayılarıyla, parkuruyla, atışıyla böyle yüzde yüz sayı alınca Anıl biraz bu işe bozuldu.
Şimdi Ogeday da geliyor arkadan. Aynen. Hı hı. Evet. Bence de öyle. Bana da öyle geliyor.
Anıl'ın hiç hoşuna gitmedi o Geday'ın performansının iyi olması bence.
Şimdi kısaca sonuna doğru gelelim. Senin net favorin ne? İki isim söyle bana.
Benim hala net favorim, benim hala net favorim Avatar Atakan'la Adem Kılıççı.
Bir söyleyemiyoruz çünkü. Şimdi ben Adem'i saymayacağım.
Neden?
Adem eğer döner ve eskisi gibi olursa net Adem de. İşte onu göreceğiz. Şimdi görmediğim insan yorum yapamam ben.
Yani ben yüzde yüz döner diye düşünüyorum.
Ama
Çünkü o Geday sakatlıktan çıktı, yine aynı performans gidiyor ya.
ben söyleyeyim mi? Avatar Atakan, Ogeday, Nisa.
Evet. Evet. O Geday Nisa.
Nisa hak ediyor bence kızlardan.
Nisa da çok iyi. Şimdi Nisa'nın da
Yani cinsiyeti kız diye illa şampiyon olmaması, erkek mi şampiyon olması lazım?
ya ben bir şey söyleyeyim.
Bence Nisa sonuna kadar hak ediyor.
Bir şey söyleyeyim. Nisa var ya, son anda sürpriz yapıp son ikili koltuğa bile oturabilir.
Hı hı. Ee, yani sonraki koltuk. Tabii şimdi ona bir şey diyemem.
Son iki koltuğa bile oturabilir diye düşünüyorum.
Bayağı çünkü mesela Batuhan da var. Bak Batuhan'ı sayamadım ama ilk üçte.
Batu, Batuhan şimdi ilk başlarda iyi gidiyor da.
Batuhan son dört net adayı arkadaşlar.
Ya net aday da Batuhan biraz ilerleyen zamanlarda psikolojik olarak, açlık olarak düşerse
Anıl var ama Anıl'sı boş ver. Hayır yani alaka niye düşünüyor? Olan iyi gidiyor. Herkes düşebilir o zaman.
onun bazı şey durumları var, o öyle bir düşüyor.
Onu.
Düştü mü de toparlanamıyor.
Hayır o sayı sayı yenildiği zaman geçen sene öyleydi ama bu sene daha iyi.
İnşallah.
Sen kimi tutuyorsun? Üç kişi.
Üç kişi. Kızlardan Nisa'yı tutuyorum.
Tamam.
Nagihan'ı da aslında tutuyorum da.
Ya ben kızlardan Nisa tutuyorum.
Kızlardan Nisa'yı tutuyorum. Erkeklerden de Atakan'la Adem Kılıççı'yı tutuyorum.
Ben de Ogeday, Nisa
Aslında o Geday da yani şimdi iyi, o Geday'ı göz ardı etmemek lazım.
iyi yani. Ben huyunu da seviyorum Ogeday'ın.
Huy olarak da çok iyi.
Huyu da iyi.
Çok karakterli, temiz bir çocuk.
Arkadaşlar siz de lütfen yorumlara kime tuttuğunuzu, favorinizi yazın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, favorinizi açıkçası merak ediyorum.
Kız erkek fark etmez.
Siz kimi tutuyorsunuz?
Gerçekten. Bizim düşüncelerimiz bu şekilde. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bundan sonraki videolarda, mukbanglarda, hızlı yemeklerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.